Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan önce bu bölgede bir video daha çekmiştim. Bölgemiz Çorum bölgesi. Bakın bu şekilde bir bölge. Bu tarz videolarım yine var yanında kaya taş ocağı olarak. Bunlara ben gitti gidiyor, gitti gidiyor diyorum. Bu da başka bir gitti gidiyor arkadaşlar. Bu tarz yerler arkadaşlar Çorum bölgesinde %1 milyon banko garanti olan kusursuz yerler bunlar. Hepsi define, mahzen, tünel, mağara, mezar olduğu bölgeler, kilise bölgeleri. Bunlar bu şekilde tasarlanıyorlar. Bu tarz yerlerde en güzel yaşamın olduğu yerler. Çünkü üstü mezar, içi mağara, tünel, mahzen, yaşam yeri. O yüzden yukarıdan bir tane taş söküp, büyük bir kaya söküp, içini boşaltıp mezar yapıp üstüne kayayı koyup içinden tekrardan dolaşıyorlar. O yüzden bakın gitti gidiyor buraya da gelmiş. Bu da başka bir gitti gidiyor. Şimdi bunun ispatı olsun diye buralarda size yuvarlak halkalarla ilgili birkaç fotoğraf daha göstermek istiyorum. Bazen ekranı da uzaklaştırıp yaklaştırdığım için ara sıra ben de gözden geçici olarak kaybedip tekrardan bulabiliyorum yerlerimi. Bakın arkadaşlar mesela köyünüzde, bölgenizde, çevrenizde, sağınızda, solunuzda bu tarz böyle kayalık bölgeler varsa bunu inanın %1 milyon tamamen mezar yaşam bölgesi ve burada uzun süre yaşanılmış bir bölge. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu tarz yerleri kusursuz yerler. Dediğim gibi halkaları takip edip arkadaşlar halkaları takip ederseniz direkt mezarın zaten mahzenin mezarın üstüne geliyorsunuz. Bakın burayı hemen sizin için işaretliyorum, tamam mı? Yüzeyden giriş. Arkadaşlar bakın burada da haç işareti var. Yani 4 tane taş. Burası da buranın da üstünde kilise var. Yaşam yeri. Şimdi halkamızın bir tanesini işaretledik sizin için. Şimdi burada bir halkamız daha var. Şimdi ben bunu bir daha söylemiş olayım bazı arkadaşlarıma. Neden bize böyle halka gösteriyorsun? Bunların bölgeye göre değişiyor. Bazen her taşın altı bir mezar, ortadaki de mahzen girişidir. Onu söylemeye çalışıyorum. Bakın arazi bu şekilde. Tamamen kayalık bölge. Burası toprak seviyesinde hemen hemen. Burası da 10, 20, 30 metrelik uçurum kısmı arkadaşlar. Fark etmiyor. Ama bunu yapabiliyorlar. Bakın bir halkamız da burada var. Görüyor musunuz? Taş sayısını da sayabiliriz sizin için mesela. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ortada bir tane var arkadaşlar. Bu mahzen girişi. Bakın mahzen girişi diyorum. Bunları tekrar tekrar söylüyorum. Yani inanmayan arkadaşlara dediğim taktiği yaparsa Define nasıl bulunuyormuş görecekler. Bakın bu bölgede insan sureti var. Ben sizin için değiştirmiş olayım. Burada da bir halkamız var. Suretin içinden direkt giriş zaten. Söylüyorum videolarımda. Bakın bu taktik dünyanın en iyi define bulma yönteminin taktiği. Bunu söylemiş olayım. Bazı insanlar diyebilir makine şiş çubuk yok mu? Ben kullanmıyorum arkadaşlar. Bakın burada da halkamız var. Sadece görüntü kalitesi sürekli bizi kandırıyor. Şöyle yapalım. Bakın hep bunları sizin için tekrar tekrar işaretliyorum arkadaşlar. Taşların sayısını da sayabilirsiniz yani. Mesela bakın belirgin olan 1, 2, 3, 4, 5, 6 yok gibi gözüküyor. Ortadaki taş yerinde duruyor. Bunların bazılarının bir de gölgesi var yanında. Neden? Güneşin vurduğu açı çok önemli. Bakın bunları teker teker işaretledim size. Şimdi mesela kilise girişi var demiştim. Bakın bunlar hep şuradaki taşlar tamamen içeri girişlerin, yani farklı farklı yerlerden ailelere ait, kişilere ait mezar girişleri olduğu için, oda girişleri olduğu için bu insanların da sonuçta hayvanları, ailesi, çoluk çocuğu, gelinleri var, kaldıkları yerler var. Mesela tam detaya girdiğimiz zaman burada size ben yani yüzlerce yüzlerce işaret gösterebilirim. Bakın buraları sizin için mesela işaretledim. Biraz daha ekran görüntüsünü değiştirip tam detaylı görmeniz için arkadaşlar. Çünkü ekran kaydırdıkça şu yazı farklı yere kayıyor. Onu söylemiş olayım. Çünkü sistem böyle. Benim elimde olan bir şey değil bu. O yüzden bu dediğim taktiği uygularsanız, bakın dediğim taktiği uygularsanız, bakın halkayı görüyorsunuz taşlarla çiçek gibi ortada bir tane. Bakın hemen burada görüyorsunuz. Bakın hemen burada görüntü kaydı. Çizginin burada olması lazımdı. Şu kısım bakın işaretlemişim zaten sizin için. Bakın burada. Şimdi düzgün detaya girdiğimiz zaman burada size aslında bunun aynısından bir sürü gösterebilirim. Arkadaşlar bazı taşların arasındaki şu çizgiler bile bilinçli yapılan, suyu yönlendirip sağdan soldan içeri aktarmak için, sardıçlara su toplamak için yapıyorlar. Mesela bakın burada kayalık bölgemiz var. Dediğim gibi bakın şimdi ekranı sizin için değiştireceğim. Çizgilerimiz farklı farklı yerlere kayıyor biraz. Bakın gitti gidiyor, buraya da geldi demiştim. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şu an bu tarz yerler tamamen soyuluyor, patlatılıyor. Onu söylemiş olayım. Ama bilinçli ama bilinçsiz. Tamamen bu şekilde gidiyor. Bakın bölgemiz bu şekilde, bu tarz yerde. Köyünüzde dediğim gibi varsa Dikkatli bakarsanız, bölgenizi iyi kontrol ederseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bakın yavaş yavaş ekranı değiştiriyorum. Bakın arkadaşlar, mesela burada suret var aslında. Buradan aslında içeri giriş var. Mesela şu cephede de var. Bakın halkamızın hemen altında. Burası farklı bir giriş. Bu farklı bir giriş. Çünkü her bölge aynı değil. O yüzden. Çünkü alan büyük, alan güzel. Dediğim gibi mükemmel bir bölge aslında. Ama bunu anlamayan insan için biçimsiz, tuhaf, hiçbir işe yaramaz yerler. Bakın teker teker işaretlerimiz burada kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz, gitti gidiyor demiştim. O yüzden başka bir videolarımda da böyle bölgeler var. Çünkü ben tarihi geri almıştım. Şu an 2021. Benim yeri bulduğum tarih kaç arkadaşlar? 2011. Sapasağlam duruyor. Dikkatli bakarsanız. 2011, 2014. Bakın hala 2014 devam ediyor. Sapasağlam yerlerimiz duruyor. 16, 17, 18. Bakın şu an 2018 hala yerlerimiz sapasağlam. 2019'da sapasağlam. Bakın 2020, 2021 giden gitmiş arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. O yüzden bana inanmayan arkadaşlara da buyursun gelsin, sponsor olsun. Baksın bakalım icraat var mı yok mu bu kardeşinde. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, sakın ha böyle yer gördüğünüz zaman kaçırmayın. Sıkıştığınız, tıkandığınız yerde de bana yorum yazabilirsiniz. Elimden gelen yardımı yaparım. Çünkü bir elin nesi var, iki elin sesi var. Sizin de kanalımı izliyorsanız, videolarımı izliyorsanız destek verin. Bundan daha güzel videolarla inşallah karşılaşacaksınız. Kullandığım program 10 dakikalık. O yüzden sürekli aynı bölgelerden yenisini çekiyorum. Videolarımın devamını çekiyorum. Bazen 1, 2, 3 diye paylaşıyorum videolarımı. Dediğim gibi alıştırın gözünüzü arkadaşlar. Buralarda şiş, çubuk, alan tarama hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Etraf kayalık. Ortada sadece çiçek gibi kayalığı bulduğunuz takdirde bulduğunuz an bilin ki siz mahzeni buldunuz. Tabii ki bu böyle yerler sıkıntılı yerler. Şunu da söyleyeyim, yasal değildir. Devletimiz bazı bu tarz yerlere, arazide olan yerlere resmi kazı izni veriyor. Ama bu tarz yerlere de çıkacağınız zaman, gideceğiniz zaman arkadaşlar ne olur? Abdestli dualı olun. Daha iyi olur, daha hayırlı olur. En güzeli budur zaten inancımız gereği.
yapmanız gerekiyor. Bakın buralara daha girmedim arkadaşlar. Çünkü programımın süresi kısa. Sadece gözünüz alışsın diye böyle ara sıra yapıyorum. Bakın halkamız burada, burada var, burada var. Bunu bu şekilde gözlerinizi alıştırdığınız zaman cep telefonunuzun GPS'inden açıp bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çiçek bulduğunuz zaman papatya tarzında 5'li, 6'lı, 7'li, 8'li, daha fazla da olabilir. Aslında burada da var. Ben bunları anlatmadım size. Sadece şu an görüntü kalitemizden dolayı birkaç tane net gözüken onları anlatıyorum. Bu taşlar buradan sökülüp içi boşaltılıp tekrardan aynı yerlerine koyuyorlar. Ya da şuradan bir yerden söküp getirip tamamlıyorlar. Aralarında yaşıyorlar zaten sürekli. Arkadaşlar destek vermeyi unutmayın. Bir dahaki video